Cüce gel bir hele bu arada sen bir içeri. Ay. <clears throat> Bir üşüdüm, şurayı bir kapasana. İki hiç ilgi yok bugün. Ne su getirdin bana ne bir içecek bir şey getirdin. İçecek bir şeyimiz yok mu bizim? Ne oldu? Şimdi mutfağımız iflas mı etti hiç?
Var abi.
Su mu diyor? Deliye bak, var su. Allah seni kahretsin. Aa, bu esnaf mesnaf olsa hani bir misafir gelir de abi ne içersin falan su getirecek demek ki, sadece oraya su koyacak.
Çay Çay.
Oğlum yapacak bir şey yok mu? O demin getirdiğin çayı getirme, onu beğenmedim. Ne o, en son aldığım çay mı bu?
Evet.
Hani hepsi bir yerde olanlar.
Evet.
Ne çirkin ne otlar varmış.
<laughs> Sen bile beğenmediysen tamam.
Orada bir kadın... Hayır hayır şey vardı orada, bir kadın resmi falan koymuşlar. Bu kadınların içtiği bir şey olmasın bu içtiğim çay?
<laughs> Bakayım abi.
Ha? Kadınlara yönelik bir şey mi ki? Bir kadın şeyi vardı ama bu hiç baktım ot mot dedim, otun kadını olmaz diye aldım bir de.
Eşim bir baksın, ona götüreyim.
Ay eşiniz Allah'ım yarabbim ya Resulallah Allah'ım, bunun eşinden başka anlayan yok. Eşim yere göğe koyamıyor. Bu daha çok dayak yer. Eşim.
<laughs>
Ne anlayacak eşin onda? Biberiye var, bilmem ne var.
Anlar.
Ot, ot, o ot, bu ot.
İçindekilere baksın.
Hı?
İçindekilere bir baksın.
Yani erkek metabolizma, metabolizma, metabolizma değil mi?
Tabii.
Yani fark ediyor mu?
Şey olabilir belki.
Ha öyle bir şey mi ki acaba? Hani kadınlarda mesela kabızlık çok fazladır ya. Hani kabızlığı giderici bir şey olabilir.
Olabilir.
Çünkü bana bir komşum bir kere böyle bir çay vermişti. Hiç haberim yok.
<laughs> Bol bol.
Bir bitki çayı içiyorum. Ya içtim. Aa, gayet güzel. İyi abi güzelmiş dedim. Tadı da güzel. Bir tane daha içtim. Abi baktım ishal oldum. Hiç olmam ben böyle şey. Allah Allah diyorum. Ne benim yani rahatsız etti ki acaba? Ne yedim de ne oldu dokun. Geçmiyor bir de hani ondan da oldun bilmiyorum. İçtikçe devam ediyor. Hiç, hiç kesilmiyor etmiyor. Ay dedim ben herhalde bir mikrop falan kaptım bu galiba. <laughs> Ondan sonra neyse o çay bitti. O da ishal de bitti. <laughs> Sonra anladım yani onu. O yüzden onu, onu verme.
Elma yapıyorum.
Başka bir şey ver.
Elma.
Elma. Elma da kabız yapar ama olsun onu fifty fifty kapar. kapar. <laughs> Özgür Bey nasılsınız?
Teşekkürler. Sizi sormalı.
Ama eksik olmayınız, iyiyiz efendim. Ee, İstanbul'da yaşıyormuşsunuz. Hangi semtinde?
Tabii Eyüp tarafında yaşıyorum.
Eyüp.
En son, hatta en son bir konuşmamızdan sonra sen bana öyle bir kapak gibi bir şey olmuştu. Ondan sonra işlerim yani iki yakam hiçbir araya gelmedi. Böyle hep böyle bir terslik gitti yani.
Çok iyi olmuş. Benim sinirimi bozduysan ben her zaman söylerim. Şarabın kırmızısından benim gazabımdan kork.
Aslında kesinlikle ama şey değildi yani, sinir bozucu bir şey değildi. Hani sadece bir yorum yapmıştın abi. Ben onun üzerine hayır canım ben de işte hani böyle bir şey olur mu falan.
Tamam işte sinir bozucu.
Ben de alt, alt tondan iyi.
Ukala, ukalalık bak hayır demişsin, diklenmişsin bana.
<laughs>
O bile yeter.
Ha, ukalalığa mı giriyor abi?
Evet, benim fikrimle benim fikrimle yüzde yüz örtüşmelisin.
Bir madde.
Ne demek öyle hayır deyip de bana diklenmek?
Doğru doğru doğru. Şimdi onu düzeltmenin peşindeyim artık. Yakamız bir araya gelsin istiyoruz yani.
Ha, sen benim gönlümü hoş et, ben de seninkini ederim.
Ya böyle bir böyle bir yani <laughs> böyle bir geceden <laughs>
<laughs> Ee, Özgür kaç yaşındasın?
E, otuz dört yaşındayım.
otuz dört yaşım.
İstanbul.
Yalnız mı yaşıyorsun?
Plakalardayız artık. Yok, e, evliyim. Bir kızım var, ellerinden öper.
Evlisin. Oy, kaç yaşında o?
Beş buçuk altıya doğru gidiyoruz. Daha var.
Beş buçuk altı yaşına gidiyorsunuz. Huyu nasıl çocuğun?
Evet. Efendim?
Huyu huyu.
Huyu e, şimdi herkes tabii sima olarak yani anneye benziyor diyor ama huyu hep beni söylüyorlar. Hakikaten de ben de biraz benzetiyorum. Doğru yani. O tespitler doğru.
Yani hani böyle aksi, aksi mi, e, sakin mi?
Huy bana çekmiş. Yok.
Senin huyun nasıl?
Şimdi yok. Hareketli bir kere, sakin değil. Yani e, hiperaktif de değil de böyle ama şey canlı çocuk yani maşallah diyeyim.
İyi, güzel bir şey ama o.
E, konuşmayı seviyor, bıdır bıdır böyle canlı, neşeli, enerjik.
İyi.
Anne de tam tersi, daha sakin, daha sessiz.
Onu söyleyemiyorsun.
O yüzden hani bana benzetiyorlar haliyle. E, tabii kendi huyu da var işin içinde.
Sakin derken karısı. Karısı biraz buzdolabı gibi herhalde söyleyemiyor. Anne biraz daha şey yapmış. Evet. Karınız biraz az gülüyor herhalde kadın.
Ee, evet, evet yani sessiz çalışıyor.
Siz ama siz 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 e, karınızla beraber hani bir yere gittiğinizde muhtemelen diyorlar ki ay adam ne kadar güler yüzlü, kadın biraz Nemrut.
A enerji sınıfı. <laughs> Sessiz derinden. Evet.
Kadın <laughs> öyle mi diyor.
Nemrutluğu yok.
Hayır hayır, Nemrutluğu yoktur da hani uzaktan bakanlar belki öyle diyordur.
Aslında o da güler yüzlü de. Anladım.
Şimdi siz güler yüzlü, cana yakın, <clears throat> biraz daha belki kolay iletişim kuruyorsunuz insanlar ama karınız biraz daha hani e, çekingense e, öyle diyorlar.
Ha, tabii tabii. Yani. Evet. Evet.
Çünkü benim için de hep öyle derler bir yere girdiğimde, ay herif çok aksi bir herif falan filan derler ama <clears throat> sonra e, mesela sevdiğimiz insanlar, yani insanları sevdikçe de e, çok daha açık davranırız mesela.
Evet. Evet.
Ben de öyleyimdir. Çok çok ilk e, tanıştığım insanlara çok mesafeliyimdir.
Evet.
O mesafeyi kolay kolay bozmam. Çok iyi tanıdıktan sonra da hiç mesafe koymam.
Evet.
Tepeme çıkartırım, ben de onunkine çıkarım falan filan. Hani öyle, öyle severim ilişkiyi.
Evet. Yani o karşılıklı güveni elde etmek tabii ki en, en güzeli o. Yani o güveni sarsmayacak kişi olduktan sonra e size vazgeçilmez oluyorsunuzdur tabii tanıdıklarınıza karşı.
Es, ya yok, ben, ben tanımadıklarıma karşı da vazgeçilmezim.
Onlar da sizin için aynı şekilde.
Benimle yani karıştırmana, kalkışmana <laughs> manası yok. Baş, mutsuz olursun. Beni tanımayanlar açı. Mesela beni dinleyenler beni tanıyor mu, tanımıyor ama onlara yine sempatik gelebiliyorum.
Ya en azından hayır canım, yine en azından e, simanı biliyorlar yani, görmüşlüğü vardır. Hani bir sokakta belki ya da bir yerde karşılaşmasa da en azından e,
Canım görmüşlüğü vardır belki ama e, ona bakarsan hani çok e, şeyi görmüşlüğümüz var ama her gördüğümüz şey ya da e, sahip ol, olabiliyor muyuz, olamıyoruz.
yok öyle bir şey canım. Öyle bir doyumsuzluk yok tabii zaten.
Ben neler gördüm.
Doğrudur. İnanırım. E, neler duymuşumdur, neler görmüşümdür, neler geçirmişimdir. Yani doğrudur yani, inanırım.
Siz siz de görmüşsünüzdür.
Evet.
Turizmdesiniz.
Evet. Görüyoruz da hala. Gördük, görüyoruz. Göreceğiz de muhtemelen e, nefes aldıkça, yaşadıkça, devam ettikçe.
Nedir e, turizmdeki göreviniz sizin? Yani ne yapıyorsunuz?
E, Turizm gibi hani diye geçiyor tabii haliyle genelde ama bizim genelde e, yurt dışı misafirleri e, firmalarına e, ulaştırmak öyle diyelim yani yöneticiler işte e, aklınıza gelebilecek her kademeden insan.
Ha, anladım. <clears throat> Yani havaalanlarında görüyoruz mesela, atıyorum e, onlara e, araba te- test ediyorsunuz, tahsis ediyorsunuz pardon.
Tabii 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 aynen. Kesinlikle tek kişiye e, e, tahsis edilen araç veya yanında misafir de varsa onlara gidiyor.
Aa. Hı. Peki gelen kişinin bütün ihtiyaçlarını gideriyor musunuz?
Evet.
Mesela uçaktan indi, arabaya bindi.
Arabada e, mümkün olan. Evet.
E, atıyorum bir iki bir şey içmek istiyorum arabamda, V I P yani böyle bir şeyler içti.
Evet.
Ondan sonra e, güzel kadınlarla tanışmak istiyorum dedi mesela.
Yok, yok. O bizde öyle bir sistem yok. Gelecek adamlar da pek onu e, talep edecek tipler değil.
Ama bence bak ben sana bir şey söyleyeyim, ondan çok para kazanırsın öyle bir sistem olsun.
Ya ben onu tercih etmiyorum genelde. O benim sistemime girmiyor.
Yok sen bin arabaya demedim. Seninki <laughs> senin sistemine girmez tabii. Seni istemiyorlar zaten. Onlar güzel bir hanımla falan bir akşam yemeği yiyelim diyor.
Anladım. Onu o, o tamam. E, tamam da o da bizim işte şeyimize girmiyor. Bizim hitap ettiğimiz kitle. Ben zaten bunu televizyonda
Ama senin kitleni sevsinler. Ne yapıyorsun? Alıp havaalanından oteline mi götürüyorsun? Onu herkes yapar. Herkes de yapıyor zaten. Değişik şeyler yap. Bir rekabet ortamı olsun diyorum. Kimse seninle başa çıkamasın. Paranın dibine vur. Yani öyle şeyler bul. Değişik bir şeyler.
onun adına ama artık onun adına ama artık turizmcilik demezler. Başka bir şey diyorlar ona.
Aman onun adına ne derlerse desinler artık neler.
<laughs>
Millet kırk yıllık oluyor, ondan sonra evimin kadını bir sahnelerin sanatçısı oluyor, bilmem ne oluyor. Hayatı neyle yaparak geçiyor.
Evet.
Yani her şey unutuluyor, unutuluyor.
Muhakkak ama o doğuştan gelen bir yetenek diye düşünüyorum. Yani e, bu sonradan kazanılabilecek bir şey değil. Yani bir yetenek varsa vardır.
Elbette ki.
Onu da ortaya koyarsınız yani.
Yani şakasını yaptık, şimdi gerçeğini söyleyelim.
O...
Ahlaksızlık sonradan kazanılan bir yetenek değil.
Evet.
Ahlaksız insan ahlaksızdır zaten. Aferin sana.
Evet. Evet. Ben de öyle düşünüyorum yani bu.
Gece yok.
Evet.
Karın nasıl?
Sonuçta hiçbir anne efendim
Karın iyi mi? Böyle suratsızdı falan diyordun yani. Karın nasıl?
yok suratsız anlamında değil. Şimdi o e, çok güzel gidiyor arkadaş.
Aa, yalan söyleme. Az önce demedim mi canım?
Arkadaş biraz destek çıksın. E, Cüce miydi? Pardon, o bize bir destek çıkabilir mi acaba? Destek alalım.
Ay onun bir karısı var.
Evet, doğru söylüyor, doğru.
Cücenin bir karısı var. Bir aksi, bir aksi suratlı.
Allah'tan düşmanıma dilemem diyorsun yani.
Yani bize karşı iyi de ona karşı aksi.
Yalan, yalan Özgür Bey, yalan.
Ha, oradan da
Yalan Özgür Bey,
Ha,
bağırıp duruyor zaten.
yalan.
olabilir.
Özgür Bey,
Evet.
karınız suratsız değil peki. Ee, sizin ne bu?
Kaju.
Nereden geldi kaju?
Şahin.
Hindistan'dan gelmiştir kajuysa.
Öyle mi? Hmm.
<laughs>
Yedi başı. Öyle mi? Benim yediğim kaju bu köşedeki çerezciden gelmez tabii, özel geliyor.
E tabi.
Sen kendi yediklerini karıştırdın galiba benim yediklerimi. Sen Allah bilir neler yedin.
Bilmiyorum valla. Valla hepimiz bir şeyler yemişliğimiz var yani geldiğimiz bu yola kadar.
Ama bak biz canlı yayında yiyoruz.
<laughs>
Bizim yemiş, yediğimiz gizli saklımız yok. Bak kaju canlı yayında.
E, tabii tabii.
Senin gibi gizli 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 kapaklı yemiyoruz yediklerini.
Yani ama tabii ama ama o
Sen ne ne fındıklar kırdın ne haltlar yedin, Allah bilir karın bilmiyor.
Turizmci.
e, doğrudur yani bunların bir kısmı doğrudur, bir kısmı az bilinir.
Ha?
<laughs> Bir kısmı bilinir, bir kısmı bilinmez.
Yani bir kısmı bilinir, bir kısmı bilinmezse sizin hayatınız hep fındık kırmakta geçti.
Fındık, ceviz yani tabii mevsim
<laughs>
Sen karını uyuttun galiba.
şeyine.
Bu kadar rahat konuşuyor ya fındığı, cevizi.
Dinlemiyor. Eşi dinlemiyor.
<laughs> Evet, evet. Doğrudur.
Fındık, ceviz bizim ülkemizden. Kaju kırdın mı kaju? <laughs>
Kaju yok. Hiç hiç daha kısmet olmadı kajuya. Daha kajuya giremedik.
<laughs>
Kajuya daha henüz yol alamadık. Daha koculuk çok yolumuz var. Yani önce bir canlı yayında yemişliğimiz olması lazım.
Ben de bu hakikaten bu kaju nasıl bir şey ben bilmiyorum.
Yani o yola girmemiz lazım.
Dur bir internetten bakayım. Yani kabuklu bir şey mi falan hakikaten bilmiyorum. Hı?
Değil değil, soyulmuş olarak genelde e, paketleniyor onlar.
Evet, bana yani yemeğe hazır geldi hep.
Yemeğe hazır tabii tabii.
<laughs> Hiç yani böyle yemeden önce hazırlamadım. Böyle kaju kabuğunu al kır mır. Ben zengin olduğum için para bana kaju hep yenecek hazır, hazır geliyor.
Yani tabii.
Buyurun efendim ka, ka, kajunuz hazır efendim diyorlar.
Kaju piş ağzıma düş.
Çekilebilirsiniz, kajuyla beni baş başa bırakın diyor.
Yalnız ama abi Muzo abi.
<laughs>
Abi şuna çok dikkat et ama bir konuda çok dikkat etmen lazım.
Hmm. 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 Neymiş?
Yani çok fazla yağ, yağ oranı içerdiği için yani o çok hem yağlanma hem kilo yönünden çok fazla tüketildiği zaman tadında güzel öyle diyelim yani.
Evet. Hmm.
Hani
Ama zaten öyle zıppıt kaju yemiyorum. Bir de yesem de benim zaten param sınırsız olduğu için kozmetik ürünleriyle o yağı fazla yağ vücuttan giderici şeyler var.
ha, ha, löposuction, löposuction diyoruz löp et olanları.
Se Yok hayır, hayır kre, kremler sürüyorum. Ben, benim kremlerim bir küçücük tüpler dünya para. Senin gibi marka kremler sürmüyorum ben. Ya da böyle o marka kremler falan sür.
Ya biz, biz yerli malı tercih ediyoruz.
Sen Allah bilir tabii.
Biz
Her yeri aynı.
Sen alıyorsun yüzüne de sürüyorsun.
tabii tabii.
Tamam abi.
Yani bir, bir evet.
Benimkisi küçücük şey. Göz altımınki ayrı.
Dünya para.
Efendim koltuk altımınki ayrı. Efendim mesela göğüs altımın ayrı. Vücudumun her...
Göğüs altının göğüs altının nasıl bir kremi var? Allah Allah, çok enteresan geldi şimdi.
E sen işte sürdüğün için her yere bilemezsin tabii. Sen, senin uf, uf, senin ufkunu a, aklın hafızadan almıyor sen.
Yani biz belki göğüs altını başka bir yerlere mi sürdük acaba diyorum.
Sen, sen ben sana kullandığım kremden bir tanesini versem nereye süreceğini şaşırırsın. Her bir yeri ayrı.
Ya ben, ben onu bozdurur, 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 harcar harcar yerim sonra onun parasıyla. Ne yapayım öyle bir krem elime geçir.
İşte senin gibiler ancak Arap sabunu sürse kâr. Sen her tarafına al Arap sabunu sür.
Ya, valla daha, ne kadar daha toprak atacaksın abi üzerime? İyi bayağı bir gömdün yani, <laughs> toprağın altındayım artık ya.
Ama ya kaşındın gömdün diyor. Bu bayağı bir şey. Yani baksana senin yani sen hiç yüzüne falan böyle bir gözaltı kremi falan sürmüyor musun böyle e, ne bileyim.
Bir kere sürdüm, bir keresinde sürdüm. Yani bir kere derken bir, bir süre kullandım ama faydasını görmedim.
E, ama ucuzunu tercih etmişsindir de ona ucuzlar hakikaten.
Yo, yo, e, yo hayır, bana eczaneye de gittiğimde hatta kozmetikçiye de ayrı ayrı gittim. En pahalısı o ürün olduğunu söylediler. Ama benim gözaltım o en pahalısını bile kaldırmıyor. Yani daha da lüksünü istiyor. O da yok piyasada. Henüz üretilmedi öyle bir krem.
Çok mu hani böyle düzen sen çok mu fazla torbalar var göz altında ya da morluklar?
Torbalar değil. Ee, bu şöyle söyleyeyim, bir beş senedir var evet.
Morluk mu var, torba mı var?
Ama morluk değil. Çok hafif öyle. Yani eski şimdi resimlerime bakıyorum.
Hı.
Ee, yani kimlikteki resme bakıyorum. Şimdi o gözaltıyla bu gözaltı arasında
Ama
Çok çalışıyor herhalde, uykusuz
Dağlar kadar. Evet.
ama hepimizin gözaltı o kadar değişiyor canım.
kalıyor.
Yıllarla birlikte gözaltlarımız değişmeyecek mi değişecek?
Kaşık buzdolabında çay kaşığı bassın.
Ama ama benim kullandığım e, yan etkisi olan ilaçların da şey oldu zamanla sağlık sorunu nedeniyle.
Hiçbir şey. Ha, bir problem yaşadın sağlıkta. Onların mı yan etkisi to- gözaltı torbanız oldu?
Ya aslında ben var ya onu da yaşamazdım ya. Keşke böyle daha önce de daha da fazla böyle diyaloğa girseymişim. Sen böyle bir yerde şey gibi geliyorsun abi böyle. Tabii kişiden kişiye değişir de e, anlayıştan anlayışa da değişir. Böyle terapi gibi oluyor bir yerde biliyor musun aslında? Böyle rahat insan konuşabiliyor. E, ağzından bir şey de kaçırsan sen onu toparlıyorsun ne bileyim. Yani böyle o, o misyon başka kimsede göremiyorum. Zaten e, tek geçiyorum o noktada. Yani bu hani böyle burada şimdi yayında diyor atıyor tutuyor beni yağlıyor falan düşünme. Senin zaten yağladığın kendi kremlerin var. Ona ben yarışamam, ayrı konu.
Her tarafı şaşırdın galiba sen. Servet veriyorum onlara. Bir de ben kendim de sürmem.
Ha, yani böyle bir şey var. Enerji.
Belki de senin ondan kaynaklanmıştır. Hani en pahalısını aldın ama sen süre süre kendin sürdün. Ben sürdürürüm.
<laughs>
Ben Bülent Ersoy gibi adamım.
Hmm, bak ben o, o, o seviyeye o ben o, ben o level'a yok yok.
Diva diva. Evet otururum böyle. Gelin gözümün altını sürün derim. Ondan sonra gözümün altını sürdürürüm.
Yok benim ben o level'a ulaşmam imkansız ya. Benim o level'a çıkmam çok zor.
Herhalde ulaşamazsın. Sen kim? Senin baldırı çıplak. <laughs> Ben nasıl aşık açacaksın sen?
Ha. Kı, küçük kıçı kırık bir kıçı kırık bir turizmcisin <laughs> ya.
E, evet. Ya hatta yakında ben eğer burası müsait olabilirse buraya gelirken tahterevanla geleceğim. Bülent Ersoy'dan, Bülent Ersoy'dan gördüm, imrendim.
E seni bir gün bir bak şöyle bir
Gittiği şovlara özel koltuğuyla gidiyor. Ben de buraya koltuğumla geleceğim.
tamam o zaman şöyle bir teklif yapayım ben sana. Bir gün ben sana sana özel bir akşam senin seçtiğin bir akşam seni evinden yayına kadar ben e, ücretsiz taşıyacağım. Ben de olacak o V I P sende. Hani,
Terbiyesiz ücretsiz taşıyacağım diyor. Yok bir de sana para vereceğim üstüne. Deli mi ne ücretsiz taşıyacağım demez mi?
ya ben o zarfı atıyorum ama sen tip olarak para çok olduğu için atarsın bir şeyler. Ben onu söylemiyorum onu. O bilinçaltımda o benim. Hani onu ben kaçırmadım.
Vallahi benim atacağım şeyden pek mutlu olacağınızı ta düşünmüyorum.
Allah Allah.
Biliyorsunuz ki ben bir şey yapmam, atmam, attırırım.
Oo, o en tehlikelisi. <laughs>
<laughs>
Hani.
O şaka. E tabii yani gözaltıma kremi sürmem, sürdürürüm. Yemek yemem, yediririm falan hani. E, bir şey bir, bir şey atarsın başüstü, atmam, attırırım. <laughs> Ya.